Gökçe nereye geldik?
Baba.
Hadi gel in bakalım arabanda. Gel. Kalk ayağa, ayağa kalk.
Buradaydı.
Seni indirelim arabadan. Aferin. Tut şimdi bunu. Kucağıma gel. Evet. Hoppa. Hadi bakalım şimdi eğlenelim. Hadi bakalım Gökçe, eğlenme zamanı. Beni bekle ama, beni bekle. Gökçe beni bekle. Nereye gidiyorsun? <laughs> Dikkat et. <laughs> Kız niye kaçıyorsun sen? Hadi çık.
<laughs>
Ama dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım çık. Aferin. Biz Gökçe ile parka geldik. Hadi bakalım çık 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 çık. Bu parkta bizi sürprizler bekliyor Gökçe, biliyor musun?
Adam.
Nasıl sürprizler bekliyor merak ediyor musun Gökçe?
Evet.
Tamam. Nasıl sürprizler bekliyor? Kayacak mısın?
Evet.
Hangi kaydıraktan?
Ondan.
Buradan mı kayacaksın? Tamam. Hadi kay.
Bundan.
Ondan kayma anneciğim, o çok yüksek. Gel buradan kayalım. Sen otur, ben aşağı inince sen kay, tamam mı?
Tamam.
Otur. Otur şimdi. Hayır öyle değil, otur otur otur. Heh. Aferin. Bekle şimdi. Bekle, ben seni aşağıdan tutacağım. Tamam mı? Beni bekle, kayma sakın. Kız kayma dedim. Eyvah Gökçe kaydı. Gökçe beni niye beklemedin? İnanmıyorum. Gökçe bak burada ne var? Gökçe kaydıraktan kaydığı için ona birisi sürpriz Haribo bırakmış. Evet.
Ay.
Çok güzel değil mi?
Bu kimse?
Önce bunu ye, ondan sonra bunu yiyelim, tamam mı?
Ay bu kimse bu.
Onu bitir anneciğim önce.
Ay bu kimse.
Tamam, gel açalım o zaman. Tut elimi. Elimi tut, açalım.
Ay dadam.
Kayacak mısın? Tamam, hadi çık bakalım. Gökçe çok heyecanlandı. Tekrardan merdivenlerden çıkıyor. Bakalım Gökçe hangisinden kayacak? Buradan da kay. Bu da üz- üzülmesin ama buradan da kay.
Ay dam.
Gökçe. Ya Gökçe beni hiç beklemiyor ya. Sürekli gidiyor. Gökçe gel. Gökçe gel bakalım. Sen de bunu almak ister misin? Al bakalım. Hadi gel bakalım. Gökçe hangisinden kayacaksın? Gökçe yine mi ondan kayacaksın? Tamam ama dikkat et, olur mu? Otur. Hayır hayır otur otur. Heh. Otur anneciğim ya. Çok hızlı kayıyorsun. Yavaş. Gökçe yavaş. Gökçe gitti beni beklemeden. Yine gitti. Neredesin Gökçe?
Ben, ben kayamam anneciğim. Hadi gel bir daha kay. Merdivenlerden çık. Burada kaldım, Gökçe'yi bekliyorum. Hadi gel. Gökçe yine geliyor. Gökçe yine geliyor. Gökçe çok heyecanlı. Tekrar kayacakmış kırmızı kaydıraktan. Hadi geç bakalım Gökçe. Evet. Hadi geç bakalım. Geç bakalım anneciğim. Gökçe ben aşağı inince kay olur mu? Otur, otur. Otur Gökçe, bak düşüyordun Gökçe neredeyse. Gökçe beni bekle. Ay yine beni beklemedi bu yaramaz kız ya. İnanmıyorum. Gökçe hadi gel sallanalım birazcık. Hangisinden? Oradan mı sallanacaksın? Tamam hadi bin bakalım. Hadi bin birlikte sallanalım olur mu?
Sen burada.
Ben buraya oturacağım, sen de buraya oturacaksın, tamam mı? Hadi otur bakalım. Gel ben sana yardım edeyim, gel gel, öyle değil.
Oturdum oturdum.
Önce bu ayağını. <laughs> Evet önce o ayağını sok. Hadi anneciğim dur yardım edeyim. Hı. Hadi bin. Evet Gökçe parkı çok seviyor arkadaşlar. Ve birlikte şimdi sallanacağız. Ben de oturdum. Gökçe hazır mısın? Evet. Hadi bir, iki, üç. Oley! Yaşasın! Çok güzel bu. Ay ne güzel sallanıyoruz biz. Ay harika. Çok güzel. Gökçe. <laughs> Gökçe. Uçuyoruz. Yaşasın. Hop uçuyoruz. Hop uçuyoruz. Gökçe. Ne haber? <laughs> Mutlu musun Gökçe? Evet Gökçe çok mutlu. Dişlerini gösteriyor baksanıza gülerken. Nasıl gülüyor? Yakaladım işte seni. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yakaladım seni Gökçe. Gökçe seni yine yakaladım. Şimdi nereye? İnecek misin?
Evet.
Tamam Gökçe inmek istedi. O zaman inelim. Hadi gel. Hadi inelim Gökçe. Gel. Hadi in bakalım. Hop. Bas. Evet oraya da bas. Aferin. Hadi inelim. Hadi geç. Gökçe şimdi nereye gidiyoruz? Hangisine? Gökçe bunların içinden de geçer misin? Hadi geç bakalım. Hadi bir, iki, üç. Geç bakalım içinden. Gökçe nasıl geçiyor ya? Hii, geminin içinden geçti. Evet. Yakaladım seni Gökçe. <laughs> Gökçe kaçma. Gökçe kaçma, seni yakalayacağım şimdi. Gel buraya Gökçe.
Gökçe buraya gel. Yine mi kayacaksın? Ama Gökçe sürekli kayıyorsun ya. Sürekli kayıyorsun Gökçe.
Dur ben neden kalacağım?
Pembeden tamam. Tamam geliyorum. Ama beni de bekle, tamam mı? Yoksa beni yalnız bırakırsan ben korkuyorum. Ama bunlar çok büyük anneciğim. Bunlardan kayamazsın.
Ay dayamam.
Kayamazsın, bunlar çok büyük. Birlikte kayalım mı? Ben seni kucağıma alayım mı?
Hayır.
E birlikte kayalım bakalım. Bak ablaların elinde ne varmış. Hii, çok güzel. Kırmızı balonlar var, gördün mü Gökçe? Bakacak mısın balonlara? Dokunmak ister misin? Hadi dokun bakalım. Bugün sevgililer günü ya, değil mi? <laughs> Kendinizi, kendinizi mutlu ediyorsunuz.
Kendimize aldık abla.
<laughs>
O bana aldı, ben ona aldım.
Ay ne kadar güzel. Çok güzel. Bayıldım. Gökçe hadi bakalım kayalım, in. İn ama dikkatli in, tamam mı? Hadi ben de geliyorum. Benimle mi kaymak istersin, tek başına mı? Tek başına mı kayacaksın Gökçe?
Evet.
Ben de geleyim mi seninle birlikte?
Hayır.
Ama ben de kaymak istiyorum. Gökçe beni bıraktın gittin ya. Gökçe beni bekle, ben de geliyorum. Geldim Gökçe. Hop. Ben de geldim. Yaşasın. Gökçe tatlırevaliye de binelim mi? Hadi gel. Hadi binelim. Sen buna mı bineceksin?
Ben
Tamam hadi otur bakalım. Aferin. Sıkı tutun, tamam mı? Sıkı tutun, sımsıkı tutun. Hop. Kaldırdım Gökçe seni bak. Gördün mü? Çok yükseğe kalktın. Hoppa. Bir daha hoppa. Tamam in bakalım. Gel bu arabaya da bin. Gökçe gel bu arabaya da bin. Hadi.
Arabamı ver.
Neyi vereyim?
Arabamı.
Tamam vereyim. Çık bakalım arabaya. Kırmızı bir arabaya biniyor Gökçe. Çok güzelmiş bu araba. Ve jelibonunu istedi. Jelibonunu da veriyorum. Hadi bakalım, Gökçe keyif yapıyor şimdi burada. Evet. Gökçe ördeğini de vereyim mi? Ördeğini de mi istiyorsun? Ördek neredeymiş? Buradaymış. Merhaba. Ben ördek. Yaramaz ördek. Gökçe'nin en sevdiği oyuncağıyım. Hop. Ördek de oturdu buraya bak. Gökçe. Evet, Gökçe biraz dinlenmek istedi.
Aç.
Çok açık ya anneciğim.
Açık. Açık anneciğim, bak burada. Ah, hadi bakalım. Evet. Gökçe şimdi keyif yapıyor. Kırmızı arabaya bindi. Araba gitsin mi? Çuf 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 çuf. Bu tren tren değil mi Gökçe? Araba değil. Tren hazırlandı. Gidiyor. Çuf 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 çuf. Tren geliyor. Çuf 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 çuf.
Bu araba.
Evet. Araba mı? Tamam peki, araba olsun o zaman. Çuf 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 gidiyor. Ördek de buraya çıksın o zaman. Çuf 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 çuf. Bak ördek seni sallıyor Gökçe. Gördün mü? Hadi hadi Gökçe. Birlikte trenle seyahat edelim. Ben treni çok severim. Ha ha ha. Vak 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 vak. Evet. Gökçeciğim. Hadi bakalım. Geldik. Şimdi inelim de diğer salıncaklara gidelim, olur mu? Hadi bakalım. Ver bakalım, ben tutayım onu, sen de in aşağıya. Hop, bir, iki, üç. Hoppa. Aferin. Hadi gel diğer salıncaklara gidelim Gökçe. Takip et beni. Bak burada kırmızı salıncak var. Yataklı salıncak. Binmek ister misin? Tutayım mı ördeğini? Tamam, tuttum. Ördeği tuttum. Ay, abla binmek istiyormuş Gökçe. Binsin mi? Hadi bakalım, sallanıyoruz. Hii, Gökçe uyuyakaldı yine. İnanmıyorum. Gökçe yine parkta uyuyakaldı. Bak sen şu kıza ya. Bak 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 bak. Yaramaz Gökçe seni. Yine mi uyuyakaldın sen? Hii, bu parkta ne varsa. Gökçe ve Yalçın Alp buraya her geldiğinde uyuyakalıyorlar. Neden acaba? Yine uyur gezer oldu. Gökçe gözleri kapalı, elleri havada öyle bakıyor. Bak bak bak. Ne güzel de uyuyor. Yoksa beni mi kandırdın Gökçe sen? Yoksa beni mi kandırdın Gökçe? İnanmıyorum. Yine beni kandırdın ya. Evet, Gökçe salıncaktan inmek istedi. Şimdi nereye gidiyor acaba? Gökçe şimdi de spor aletlerine geldi. Bakalım hangi spor aletini kullanacak? Ben de çok merak ediyorum. Hadi Gökçe'cim, bir tane spor aletine çık bakalım. Hangisine çıkacaksın? Gel bak, bu çok güzel. Buna çıkabilirsin. Hadi.
Ay bu tut.
Bu güzel de anneciğim. İkisi de aynı aşkım. İkisi de aynı. Hadi bin bakalım. Hadi bin bakalım, spor yapabilecek misin merak ediyorum. Ona da bas. Düzgün bas ama, evet. Şimdi buradan tutun.
Baba mana.
Ay spor yapıyor ya. Baksanıza şu kıza. Bak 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 bak. Kork.
Anne dedi
İndireyim mi seni? Neden indireyim? Korkuyor musun?
Duruyor.
Korkma anneciğim, sen binmek istedin ama. Hadi gel tut elimden. Hadi in. Hop indi. Yaşasın. Şimdi nereye gidiyoruz? Hadi gel ağaçlardan geçelim. Geç bakalım ağacın içinden. Aferin. Gökçe ağacın içinden geçti. Kızım yerlerde niye sürünüyorsun? Ay inanmıyorum, yerlere oturdu ya. Neden oturdun? Dur ben de geliyorum, beni bekle. Hop geldim. Gökçe şimdi nereye gidiyoruz?
Burada gitti lazım.
Gel buradan geçebilirsin. Burada kilitli kalmadık ya. Baksana bir sürü kapısı var. İstediğinden geçebilirsin. Evet Gökçe kaydıran altından geçti. Gökçe ona abla binsin ama. Abla hiç binmemiş, çok üzülüyormuş. Abla binsin biraz, biz başka bir, bir, bir tanesine binelim.
Hayır.
Hadi gel.
Bak
Şey, hop. Evet. Hadi bakalım. Sallanıyor Gökçe. Gökçe ördeğini de al. Ördeğine de sarıl, evet.
Ay ay.
İstemiyor musun? Neden istemiyorsun?
Burada tane.
Tamam peki. Hadi böyle sallan o zaman. Biraz sallan sonra gidelim olur mu Gökçe? Birazcık top oynayalım mı? Gökçe hadi gel top sahasına girelim, top oynayalım. Hadi in Gökçe'cim. Hadi in. Gök, inecek misin? Hadi in. Yavaş. Görüşürüz çocuklar. Gökçe buna binemezsin. Bu çok büyük. Hadi sallıyorum seni. Hop. Hop. Evet, Gökçe büyük salıncağa da bindi ve büyük salıncakta sallanmak istedi. Güzel mi Gökçe? İnmek istiyor musun? Tamam, tut elimden. Hop indik. Evet, Gökçe de şimdi mavi salıncakta sallanmak istedi. Bay bay yap Gökçe.
Ami.
O kırılmış ama. Ona da mı bineceksin? Hadi in. Gökçe hepsine biniyorsun ya. Bir tanesinden de vazgeçmedin. Kırılmış, evet, ona binmeyelim. Hadi gel topumuzu alalım. Gel. Gel bakalım.
Gökçe, bir şey söyleyeceğim. Burada bir tane ee, şey varmış, karakter varmış. Karakter de sürprizler yapıyormuş. Sana sürpriz almış ve onu saklamış. Nereye saklamış bulalım mı?
Evet.
Hadi bulalım anneciğim, karakter nereye saklamış. Gel arayalım. Nerede bu sürprizler acaba? Nerede? Gökçe sürprizleri bulabilecek mi? Burada yok mu?
Ama burada yok.
Gökçe burada yok, evet. Bence o tarafta. Hadi gel bulalım. Hadi sürprizleri bulduk. Aa, Gökçe buldu galiba. İnanmıyorum. Neredeymiş sürprizler?
Burada.
Yaşasın. Neymiş bu? Aa, bir tane daha buldu. Aa, bir tane de çikolata buldu. Başka ne varmış? Aa, Gökçe'ye bakın. Gökçe bir tane de füze buldu. Çok güzel bir füzeymiş bu Gökçe. Evet, Gökçe üç tane oyuncak ve çikolata ve şeker buldu. Yaşasın. İşte parka geldim. Burada da çocuklar var. Çocuklar da parkta oyun oynuyorlar. Beni görmesinler ya. Burada Gökçe'nin annesi vardı. Gökçe'nin annesi bir sürü hediyeler almıştı. Abur cuburlar almıştı. Onları bulmam lazım. Hemen yemem lazım. Yaşasın. Hadi gel Gökçe. Şimdi onları kaldıralım, tamam mı? Hadi gel bakalım. Nereye kaldıracağız? Poşetimize saklayacağız. Nerede peki poşetimiz? Bulabilir misin? Nerede poşetimiz? Evet. Gökçe poşetimizin yerini biliyor. Ve şimdi içine koyacak, saklayacak. Evet. Aferin sana. Koy bakalım. Aferin. Çak Gökçe. Başardık bu işi Gökçe. Gökçe top sahasına geldi. Şimdi de kapıyı kapatıyor. Ve top oynayacağız. Birlikte top oynayacağız. Evet, kapıyı kapattık Gökçe. Hadi Gökçe, şimdi top oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, al topunu arabanın altından. Bu taraftan al, gel. Bu taraftan al. Oradan çıkmaz anneciğim. Aldın mı? Tamam, Gökçe topunu kurtardı. Aferin. Gökçe hadi top oynuyoruz şimdi. Hadi. Hadi at bakalım. Bana gol yap. Hadi bir, iki, üç. Gol yap anneciğim hadi. Hadi gol. Vur. Yaşasın. Gökçe bana gol yaptı. Gol. Ben de sana gol yaptım. Oley. Gökçe gel kaleye gol at. Hadi kaleye gol at.
Buradan mı? Tamam. Hadi vur. Hadi bir, iki, üç. Yaşasın. Ben de sana atıyorum. Gol. Şimdi sıra sende. Hadi Gökçe. Çok güzel vurdun. Al bakalım. Gökçe topun kaçtı. Gökçe topun kaçtı. Topunu yakala. Önce topunu yerine koyalım olur mu? Bak orada. Hadi koş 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 koş. Topunu yerine koyalım. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Gökçe topunu yerine koyduktan sonra sana bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Hadi koy yerine, olmadı mı?
Almadı.
Koy bakalım. Aferin.